Altını biz yeni zirveleri ne zaman gördük değerli arkadaşlar? Altında biz yeni zirveleri gördüğümüzde arkadaşlar unutmayın bunu, çok önemli bir konudur. Özellikle trade yapan, borsada pozisyon alan ya da sistem olarak borsada pozisyon alan birçok arkadaşımız birçok şeyde vakıf değil. Eğer size teknik olarak şöyle çok basit bir özet vereyim. İsrail İran'a saldırdığında 3. Dünya Savaşı çıkacaktı. 3. Dünya Savaşı çıktığında da çıkacak olacak olursa ve bu işin Türkiye'de yansıyacak konuşulduğunda değerli arkadaşlar, altın ne yaptı? Zirveleri gördü. Yani 3500'leri gördü. 3500'leri o dönemde görmeyen bir altının o dönemden sonra yeni zirvelere koşması, yeni zirvelere gitmesi değerli arkadaşlar, bakın bir daha söylüyorum. 3. Dünya Savaşı beklentisi varken altın 2-3500 lirayı gördükten sonra altının daha sonradan olayların durulmasından sonra altının yeni zirvelere koşması değerli arkadaşlar çok mantıklı değil. O yüzden 3500'den sonra altında yapılan her hareket değerli arkadaşlar bana göre manipülasyondur. Bu manipülasyonu bu sefer de tepemizde olan birileri, yani Trump yaptı ya da vesairesi yaptı. Altında tepe taklak düşüşler beklemediğimi daha önceden dile getirdim. Çünkü çok fazla mallanan var, içeride çok insan var vesaire var. Altını ancak teknik çalıştırabilirler. Teknik çalıştırırlarsa da altın en büyük desteği demiştim ki o zaman da 60 günlük ortalamasıdır. O da altında şu anda 3995'tir. Ama önemli olan altının akümülasyonunun, biz böyle konuştuğumuzda hep bir gün sonra altın çakılacak cümlesiydi. Bu kadar mallanan bir malda, yani bu kadar kişinin içinde olduğu herhangi bir malda tepe taklak bir indirim ya da tepe taklak bir şey beklemek yanlış olur, doğru olmaz. Bu yüzden altınla ilgili altın yeni zirvelerini geçmeyinceye kadar, yani bir daha söyleyeyim. Eğer altın ilk aşamada değerli arkadaşlar 4242 rakamın üzerinde kapanış yaparsa oradaki hedefi demiştim ki 4378. 4378 rakamının üzerindeki her kapanışta 4700 rakamına kadar teknik olarak altını götürürler ya da götürmek isterler. Fakat 4378 üzerinde kapanışlarda böyle hesaplayacak olursanız daha önceki hesabı şöyle yapacaksınız.